Sesli Kitap Kuran-ı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. yirmi ikinci Sure Hac Suresi yetmiş sekiz ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey insanlar! Rabbinizden korkun, çünkü o kıyamet zelzelesi çok büyük bir şeydir. Onu göreceğiniz gün hem emzikli emzirdiği çocuğu unutur ve her gebe kadın çocuğunu düşürür. Ve insanları hep sarhoş görürsün. Halbuki sarhoş değillerdir, fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir. İnsanlardan kimi de vardır, Allah katında ilimsiz olarak tartışır da her azgın kaypak şeytanın ardına düşer. O şeytan ki hakkında böyle hüküm verilmiştir. Şüphesiz kim onu dost edinirse o muhakkak onu saptırır ve doğruca alevli ateşin azabına götürür. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra dirilmekten şüphede iseniz, bilin ki ne olduğunuzu size açıklamak için şüphesiz biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra bir alakadan, sonra yapısı belli belirsiz bir et parçasından yaratmışızdır. Dilediğimizi belirlenmiş bir süreye kadar rahimlerde bekletiriz, sonra sizi bir bebek olarak dışarı çıkarırız, sonra güçlü çağınıza ulaşmanız için sizi büyütürüz. İçinizden kimi vefat eder, yine içinizden kimi de ömrün en verimsiz çağına kadar götürülür. Ta ki bilen bir kimse olduktan sonra bir şey bilmez hale gelsin. Sen yeryüzünü de kupkuru ve ölü bir halde görürsün. Fakat biz üzerine yağmur indirdiğimizde o kıpırdanır, kabarır ve her çeşitten veya çiftten iç açıcı bitkiler verir. Şüphesiz Allah hakkında ta kendisidir. O muhakkak ölüleri diriltir ve hakikaten o her şeye kadirdir. Ve elbette o kıyamet gelecektir. Onda hiç şüphe yoktur. Ve elbette Allah kabirlerdeki kimseleri diriltecektir. İnsanlardan kimi de vardır ki ne bir ilme, ne bir rehbere, ne de aydınlatan bir kitaba dayanmaksızın Allah katında tartışır durur. Allah yolundan şaşırtmak, saptırmak için büyüklük taslayarak tartışır. Dünyada ona bir rezillik vardır. Kıyamet gününde ise ona cehennem azabını tattıracağız.
Ona bunlar senin ellerinle kazandığın günahlar sebebiyledir denir. Şüphesiz Allah kullarına zulmedici değildir. İnsanlardan kimi de Allah'a kıyıdan kıyıya ibadet eder, eğer kendisine bir iyilik dokunursa ona yatışır ve eğer bela gelirse yüzüstü dönüverir, dinden çıkar. Dünyayı da ahireti de kaybetmiş olur. İşte apaçık hüsran budur. Allah'ı bırakır da kendine ne zarar ne menfaat veremeyecek şeylere yalvarır. İşte hidayetten uzak olan sapıklık budur. Muhakkak ki zararı faydasından daha yakın olan kimseye ibadet eder. O ne kötü yardımcı, o ne kötü yoldaştır. Şüphe yok ki Allah iman edip salih amel işleyenleri altından ırmaklar akar olan cennetlere koyacak. Şüphesiz ki Allah ne isterse yapar. Her kim ona, peygambere, Allah dünyada ve ahirette asla yardım etmez zannediyorsa hemen tavana bir ip uzatsın, sonra nefesini kessin de baksın hilesi öfkesini giderecek mi? Ve işte biz onu, Kur'an'ı, böyle apaçık ayetler olarak indirdik ve çünkü Allah istediğine hidayet eder. Şüphesiz o iman edenler, Yahudi olanlar, Sabiler, yıldıza tapanlar, Hristiyanlar, ateşe tapanlar ve Allah'a eş koşanlar yok mu? Allah kıyamet günü bunların arasını şüphesiz ayıracaktır. Çünkü Allah her şeye şahit olandır. Görmedin mi göklerdeki kimseler, yerdeki kimseler, güneş, ay ve yıldızlar, dağlar, ağaçlar, bütün hayvanlar ve insanlardan birçoğu hep Allah'a secde ediyor. Onun emir ve iradesine boyun eğiyor. Birçoğunun üzerine de küfür ve isyan sebebiyle azap hak olmuştur. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık ona ikram edecek yoktur. Şüphesiz Allah dilediği şeyi yapar. Şu ikisi Rableri hakkında tartışmaya girmiş iki hasımdır. Bu yüzden küfredenler için ateşten çamaşırlar biçilmiştir. Başlarının üstünden kaynar su dökülür. Bununla karınlarının içindekiler ve derileri eritilir. Bir de bunlara demirden kamçılar vardır. Her ne zaman ateşten, onun ızdırabından çıkmak isterlerse yine içine döndürülürler ve onlara haydi yakıcı azabı tadın denir. Şüphesiz Allah o iman edip salih amel işleyenleri altından ırmaklar akar olan cennetlere koyacak, orada altın bileziklerden ve incilerden süslenecekler, elbiseleri de orada ipektendir.
Hem sözün güzelini işitecek duruma ulaştırılmışlar, hem de övülmeye layık olan Allah'ın yoluna eriştirilmişlerdir. Muhakkak ki inkar edenlere Allah'ın yolundan yerli ve yolcu bütün insanlar için eşit kılınan Mescid-i Haram'dan alıkoyanlara ve orada zulümle yanlış yola saptırmak isteyene can yakıcı bir azap tattırırız. Bir zamanlar o beytin, Kabe'nin yerini İbrahim'e şöyle hazırlamıştık. Sakın bana hiçbir şeyi ortak koşma, tavaf edenler, orada kıyama duranlar, rükû edenler ve secdeye varanlar için evimi tertemiz et. İnsanları hacca çağır, yürüyerek veya incelmiş binekler üstünde uzak yollardan her derin vadiyi aşarak sana gelsinler. Ta ki kendilerine ait bir takım faydalara şahit olsunlar. Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanları belli günlerde kurban ederken onun adını ansınlar. Siz de onlardan yiyin, yoksulu, fakiri de doyurun. Sonra kirlerini, saç ve tırnaklarını giderip temizlensinler. Adaklarını yerine getirsinler, Kabe'yi tavaf etsinler. Emir budur. Kim de Allah'ın hürmet edilmesini istediği şeylere saygı gösterirse bu, kendisi için Rabbi katında şüphesiz hayırlıdır. Size Kur'an'da okunup bildirilenlerin dışındaki bütün hayvanların etinden yemek helal kılınmıştır. O halde o putlardan, o pislikten kaçının ve yalan sözden de kaçının. Allah için ona eş koşmayan, onun birliğine inanmış kimseler olun. Allah'a ortak koşan kimse, gökten düşüp de kuşların kaptığı veya rüzgarın bir uçuruma sürüklediği şeye benzer. Bu böyledir. Kim Allah'ın nişanelerine, kurbanlıklarına saygı gösterirse, şüphesiz o kalplerin takvasındandır. Sizin için onlarda belli bir zamana kadar bir takım faydalar vardır. Sonra da varacakları yer Beyt-i Atik'te, Kabe'de son bulur. Ve her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın ismini zikretsinler diye bir ibadet edilecek şey yapmışızdır. O halde hepinizin ilahı bir tek ilahtır. Onun için yalnız ona teslim olan Müslüman olun ve müjdele o itaat edenleri, tevazulu olanları.
Ki Allah'ın anıldığı vakit onların kalpleri titrer. Onlar başlarına gelene sabreden, namaz kılan kimselerdir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Kurbanlık deve ve sığırları Allah'ın size olan nişanelerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Ön ayaklarının biri bağlı halde keserken üzerlerine Allah'ın adını anın, besmele çekin. Yanları yere yaslandığı vakit onlardan yiyin. Kanaat edip istemeyene de, isteyene de yedirin. Böylece onları sizin buyruğunuza verdik ki şükredesiniz. Elbette onların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Ancak ona sizin takvanız erecektir. Böylece onları sizin istifadenize verdik ki size yolunu gösterdiğinden dolayı Allah'ı tekbir ile yüceltesiniz. Ey Muhammed! Vazifelerini güzelce yapan iyi kullarını müjdele. Haberiniz olsun ki Allah iman edenleri koruyacaktır. Çünkü Allah herhangi bir haini, nankörü sevmez. Kendilerine savaş açılan kimselere, kafirlere karşı koymak için izin verildi. Çünkü onlar zulme uğradılar. Allah onları zafere ulaştırmaya gerçekten kadirdir. Onlar ki Rabbimiz bir Allah'tır demelerinden başka bir sebep olmaksızın haksız yere yurtlarından çıkarıldılar. Eğer Allah bir kısım insanların kötülüklerini diğer bir kısmı ile defedip önlemeseydi, manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah'ın adı çok anılan mescitler elbette yıkılırdı. Şüphesiz Allah kendi dinine yardım edene yardım edecektir. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, çok izzetlidir. Onlar ki şayet kendilerini yerde iktidar makamına getirirsek namaz kılarlar. Zekatı verirler, iyilikle emreder ve kötülükten sakındırırlar. Bütün işlerin sonucu da yalnızca Allah'a aittir. Eğer seni yalanlıyorlarsa emin ol ki onlardan önce Nuh'un kavmi de yalanladı, Ad ve Semud da. İbrahim'in kavmi de, Lut'un kavmi de. Medyen halkı da, Musa'da, Musa da yalanlandı. Ben de o kafirlere bir mühlet verdim, sonra da kendilerini tuttum, alıverdim. O vakit benim cezalandırışım nasıl oldu bir görseydin.
Nice memleketler vardır ki zulüm yaparlarken biz onları helak ettik de damları çökmüş, duvarları üzerlerine yıkılmıştır. Issız harabeye dönmüştür. Geride nice kuyularla yüksek saraylar sahipsiz, bomboş bırakılmıştır. Yeryüzünde dolaşmıyorlar mı ki olanları akledecek kalpleri, işitecek kulakları olsun. Gerçek şudur ki gözleri kör olmaz, fakat asıl sinelerin içindeki kalpler kör olur. Resulüm, bir de senden acele azabın gelmesini istiyorlar. Elbette Allah sözünden caymaz. Bununla beraber Rabbinin katından bir gün sizin saydıklarınızdan bin sene gibidir. Zulüm etmektelerken kendilerine süre tanıdığım nice ülkeler vardı ki ben onu tutmuş alıvermiştim. Bütün dönüşler sonunda banadır. De ki, ey insanlar! Ben size ancak açık anlatan bir uyarıcıyım. O halde iman edip salih iş amel yap, salih iş yapanlar onlar için hem bir mağfiret hem de bitmeyen bir rızıktır. Ayetlerimiz hakkında aciz bırakmak için koşuşanlar ise işte onlar cehennem ehlidir. Ey Muhammed! Biz senden önce hiçbir elçi ve hiçbir peygamber göndermedik ki o bir şey temenni ettiği zaman şeytan onun arzusuna şüpheler karıştırmasın. Bunun üzerine Allah şeytanın karıştırdığı şüpheyi giderir. Sonra da Allah ayetlerini tahkim eder, güçlendirir. Allah alimdir, her şeyi bilir, hakimdir, hikmet sahibidir. Bunu şeytanın karıştıracağı şüpheyi kalplerinde hastalık bulunan ve kalpleri kaskatı olan kimselere bir imtihan vesilesi kılmak için böyle yapar. Çünkü zalimler haktan uzak, derin bir ayrılık içindedirler. Bir de kendilerine ilim verilmiş olanlar onun muhakkak Rabbinden gelen hak olduğunu bilsinler ve ona iman etsinler de kalpleri ona saygı duysun ve çünkü Allah iman edenleri doğru bir yola çıkarır. O inkar edenler de kendilerine o ölüm ansızın gelinceye veya kısır bir günün azabı gelinceye kadar ondan, Kur'an'dan bir şüphe içinde kalır giderler. Mülk o gün Allah'ındır, aralarında hükmünü verir. Artık iman edip salih iş yapmış olanlar naim cennetlerindendirler. İnkar edip ayetlerimize yalan demiş olanlar ise işte bunlara aşağılayıcı bir azap vardır.
Allah yolunda hicret edip de sonra öldürülmüş veya ölmüş olanlar ise elbette Allah onları muhakkak güzel bir rızık ile rızıklandıracaktır. Şüphesiz Allah elbette rızık verenlerin en hayırlısıdır. Allah elbette onları hoşnut olacakları bir yere koyacaktır. Çünkü Allah gayet bilendir, gayet halimdir. Bu böyledir. Her kim kendisine verilen eziyetin dengi ile karşılık verir de bundan sonra kendisine yine bir tecavüz ve zulüm vaki olursa emin olmalıdır ki Allah ona mutlaka yardım edecektir. Hakikaten Allah çok bağışlayıcı ve mağfiret edicidir. Çünkü Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Şüphesiz Allah semidir, her şeyi işitir, basirdir, her şeyi görür. Çünkü Allah ancak hakkın ta kendisidir. Müşriklerin ondan başka davet ettikleri, taptıkları ise hep batıldır. Ve tek yüksek yüce ve tek büyük ancak Allah'tır. Görmedin mi Allah'ın gökten indirdiği su ile yeryüzü nasıl yemyeşil oluyor? Gerçekten Allah çok lütufkardır, her şeyden haberdardır. Göklerdeki ve yerdekiler hep O'nundur ve muhakkak ki Allah hamd olunacak yegane zengin ancak O'dur. Görmedin mi ki Allah bütün yerdekileri ve emriyle denizlerde akıp giden gemileri hep sizin buyruğunuz altına verdi. Göğü de izni olmaksızın yere düşmekten O koruyup havada tutuyor. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatlidir, çok merhametlidir. Size hayatı veren de O'dur, sonra sizi öldürür, sonra sizi yine diriltir. Şüphesiz ki insan çok nankördür. Biz her ümmet için bir ibadet yolu yapmışızdır ki onlar onun ibadet edicileridir. Dolayısıyla emir de seninle asla tartışmasınlar ve Rabbine davet et. Çünkü sen cidden hakka götüren doğru bir yol üzerindesin. Ve eğer seninle tartışırlarsa de ki, ne yapıyorsunuz? Allah yaptıklarınızı çok iyi bilmektedir. Ve karşı geldiğiniz şeyler hakkında kıyamet günü Allah aranızda hükmünü verecek. Bilmez misin ki Allah gökte ve yerde ne varsa bilir. Muhakkak o bir kitaptadır. Şüphesiz o Allah'a göre kolaydır.
Onlar, Mekkeli müşrikler, Allah'ı bırakıp da onun haklarında hiçbir delil indirmediği ve kendilerinde de bir bilgi bulunmayan şeylere, putlara taparlar. Zalimlere ise hiçbir yardımcı yoktur. Ayetlerimiz kendilerine apaçık olarak okunduğu zaman o kafirlerin yüzlerinden inkarlarını anlarsın. Neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanlara saldıracaklar. De ki, şimdi size ondan daha kötü olanın haber vereyim mi? O cehennemdir. Allah bunu kafir olanlara vaat buyurdu. O ne kötü bir dönüş yeridir. Ey insanlar! Size bir misal verilmektedir. Şimdi onu dinleyin. Allah'ı bırakıp da yalvardıklarınız, taptıklarınız bunun için bir araya gelseler bile bir sineği dahi yaratamazlar. Sinek onlardan bir şey kapsa bunu ondan geri de alamazlar. İsteyen de aciz, kendinden istenen de. Allah'ın kudretini gereği gibi anlayamadılar. Şüphesiz Allah çok kuvvetlidir, çok üstündür. Allah hem meleklerden resuller seçer hem insanlardan. Muhakkak ki Allah işitendir, görendir. Hepsinin önlerindekini ve arkalarındakini bilir ve bütün işler hep Allah'a döndürülür. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin, hayır işleyin ki felah bulabilirsiniz. yetmiş sekiz Son. Allah uğrunda gerektiği gibi cihat edin. Sizi O seçmiş, babanız İbrahim'in yolu olan dinde sizin için bir zorluk kılmamıştır. Daha önce ve Kur'an'da peygamberin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için size Müslüman adını veren O'dur. Artık namaz kılın, zekat verin, Allah'a sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır.